Arkadaşlar selamünaleyküm. Yağmurlu bir e, akşamdan günden sizlere selamlar. Akşam üzeri gazlarımızı burada, yağmur çok yağıyor. Ana! Yağmur çok yağıyor ana. Gene yağmur yağıyor. Ben işten geldim şimdi. Yağmurlu havadan size şöyle bir vlog çekelim istedim. Kızım. Oğlum anneye bak işine bak sesine ana. Oğlum. Tüyü kabarmadı, tüyü tüyü. Şşt. Oğlum ne yapıyor? Hey, oğlum. Annem orada. Şşt. Oğlum. Uşağım. Ne yapıyorsun? Anası benziyor oğlum benim. Maşallah es esirgemeyin arkadaşlar. Maşallah hiç esirgemeyin. Annem inekleri almaya gitti. Ben de aa, ayakkabı nasıl gidiyor ben buraya? Eyvah. Anam yanında çizmeler var. Paşa da geldi. Paşa! Uşağım. Ne yapıyor? Şşt! Paşa! Paşa'dan selam var. Şşt! Paşa! Neredesin oğlum? <laughs> Anam yukarıda. İnekleri almak ısınıyor ama. Şimdi geldim ben de arkadaşlar. Yine yağmurlu bir gün. Yağmur yağmur üstüne. Yine aylardan Kasım. Değil mi? Yine aylardan bir Kasım. Ah benim. Uşağım. Maşallah maşallah. Benim uşağıma bak sen. Eşam. Eşam. Hı, annesi de orada. Yağmur çok yağıyor. Allah muhafaza. Ya ya su alması var bizim bu sene. Bir kez daha yağmur gelirse su şey yandık. Ey. Ben geçemiyorum arkadaşlar buradan şimdi. Vallahi geçemiyorum. Her yer çamurlandı. Ayakkabım çamurlanacak. Gidelim bakalım. Üzerini değiştireyim de öyle gidelim. Anamın yanına. Sen yağmur. Sivas'ın <laughs> yıkını yıkını ya. Şşt. Ne yapıyorsunuz? Ah benim. Bunlar yağmur suyu çok seviyorlar. Bayağı yağmur yağıyor mübarek hava. Her yer su. Baksanıza. Yağmur ihtiyacı olan yerde inşallah yağmur bol bol yağar. Her yer yağmur su. Vallahi. Yağmurumuz, suyumuz çok bol. Maşallah.
Gidelim bakalım. Üzerimi değiştirme. Evet. Şafak teyze. İneklerim götürmeye başladı. Ah anacığım benim. Yağmurlar baş, başı ıslanıyor ana. Vallahi anam başı ıslanıyor.
Sen bir zaten bir sana mı Serkan be?
Ne güzel baksana ana. Bayağı bir ıslak şey.
Çok şey o. Suyu kontrol lazım ama.
Aa. Suyu kapatıyoruz ana. Annem inek almaya gidelim, baraba gidelim ana. Sen baraba gidelim, inekleri alma. Allah ver inekleri annem şimdi.
Bak ayağını açalım be.
Allah ver ana, Allah ver.
Allah hastalığı bir sürü kaldırım ayağlarıma.
Ha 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 Allah ver boş.
İsimler saçı burada ama.
Gitsinler az az ver ana.
Bunu iyisinler de. Açıkçası burada inek doğuracak.
Ne yapacak?
Burada nereye bağlayacak?
Ha. Bak anası emi ya. Garip. Ah benim.
Evet.
Islanmış o da ıslanmış.
Uyumu olmuş mu?
Ha var içinde anne.
Yedi milyar çorba
Anne. İneklere sap veriyor burada. Garip. Anne inecimiz iyiydi maşallah ki. İnşallah. Doğum az kaldı bunun doğumuna. İneğimizin doğumuna az kaldı. İnekler Allah vermez arkadaşlar.
Kapıyı örtüyor soğuk geliyor.
Ya şemsiye gidelim ana. Şemsiye etmeyelim. Bunları buzağlarını böyle bunları bağlarız galan. Ohurları da var orada. Annene kaç kaç tane sap var burada? bir, iki, üç. Ka kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on beş tane var işte. on yirmi tane gitti mi kız? Köpeği üzerinde var değil mi? Orada dışarıda da var.
Az az akşam olur ne yapıyor ben be?
Az az var hayvana üşümesinler. Aç hayvan ha, üşür hasta olur.
Sap yok bir şey dışarıda ot ne ot ne var?
Ot yok değil mi dışarıda?
Yok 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 yok.
Yok arkadaşlar. Hindi geldi bak bizim. Hey! Nereye geldiniz?
Bir kapatma mı?
Ana bunu hasta olurlar kız.
Ki?
Bu hindiler su, su içine giriyorlar.
Ben buna bak ben keseyim.
Arkadaşlar e, yo. E, hindiler çok hastalanmışlar. Eğer ayakları ıslanırsa hasta oluyormuşlar. İnşallah hasta olmazlar.
Gibi sana da yağmura.
Yoksa keseriz. <laughs> Yani Allah yani.
Ya kes gitsin be.
Vallahi. Anam kes de hindileri. Keselim mi?
Tamam gidelim gibi ya doğru gibi ya pazarı gibi ya.
Abi biz tokları keselim ana. Tokları kes.
İndir indir kes.
Ben, ben mesela tokları keseyim de bir gün tokları sen temizle. Bugün akşam keselim tokları ana.
Böyle aşama.
Bir gün akşama keselim tokları. Sen temizle. Ben de eve gelirim içine temizlemiyorum sana. Öyle yaparız değil mi?
Bir daha yürüyen ki.
Ama sen tüylerini de yak. Dışarıda. Tüssüle yani tüssüle.
Hadi tamam. İnek verir.
Çileklerimizi almalıyız arkadaşlar. Hadi şemsiye gidelim ana.
Başım ağrıyor.
Bana gidelim sen gel.
Bir bakıyor.
Kapatmadım anne. Şimdi arkadaşlar dışarı çıkıyoruz ve şemsiyemizi açıyoruz. İneklerimizi almaya gidiyoruz. Yapacak bir şey yok. Yağmur çok yağmur başladı. Gene yağmur. Allah yağmur.
Anla yazdı be.
He?
Anla yazdı bu.
Aman yok yağmur mu? Hava yağmurmuş böyle.
Yağmur pazara gidebilir mi?
He?
Pazarda.
Vallahi.
Ben bunu alayım ki.
Halim gitti. Ah şimdi gidiyoruz. Al anne şemsiyeyi anne.
Tamam.
Ben de geliyorum. Al tut. Tut anne. Evet arkadaşlar. Ben gene peşliyordu o. Gidiyor Eren. Git gelme. Ne geliyor yine. Gelme. Git. Arkamdan vallahi seydiyor. Bacağım bir kere bir ısırdı. Mosmorlu tam on gün geçmedi. Vallahi koşuyorum şimdi. Annem yakaladım. Şemsiye ısmal ısma, ıslanmayalım bakay. Çok gaz çok fena. Hindiler peşlemediler hiçbir zaman. Bu gaz daha fena Allah ya. Bir mantar açıkta gelir mi mantarlarımıza? Su geliyor yine bak sen ne su geliyor şurada. Allah. Ana benim beklese şemsiyede. Isınıyorum kız. Anam uçtu. Gidelim bakayım. Aleykümselam Gökhan abi. Ay ne su geliyor sen ha. Anama şimdi şemsiye tutuyorum. Okay. Şimdi ben geldim.
Seviyoruz ya.
Araba geliyor kızım gitme. Motor çarpar vallahi bize. Gel bakay. Baya hava yağmur baksana ya.
Yağmurlar
Geçelim hadi. Gel. Duman dağlar baksana arkadaşlar, dağlar dumanlandı.
Hamiyeti bulamadım.
Baya hava yağmurlandı kız. Sen ne bu yağmur kız? Sen çok yağmur yağıyor değil mi?
Ne bileyim.
Allah bu sene çok yağmur yağıyor ya. Şöyle şey yapalım bakalım.
Pazar pahalı ya.
Ve şöyle gidelim.
Ne lira mandalina.
Beş lira mı? Hah.
İki kilo aldım.
Hala gelmemiş mi?
Hastayım, hiç gönlüm çekmiyor. Vaktim yoktu. Her sizin de ya. Ben söyle de hakan.
Ha.
Ne yapayım?
Hayır gelme. Geç gel Hayri abla.
Demek
Aramalı gene ki arayayım ben onu.
çarşamba dedim ne diyorum?
Yarın arayayım ben onu.
Tamam.
Yarın aramalı.
Ne zaman bu araba?
Hadi bakalım inek. Aa, Durga'da ne yapıyoruz? İneklerimizi almaya gidelim bakalım. Eren de orada. Eren ne haber adamım?
Fazla bir şey almadım.
İzleyen bizi Eren.
Fazla bir şey almadım Esma.
İzleyin bizi. Teşekkür ederim komşuoğlu.
Başım ağrıyor başım.
<laughs> Ne yapalım işte arkadaşlar. Bakın ineklerimizi alalım bize.
He?
En sen gibi candan konuşuyorlar annemle.
Vallahi migren tuttu.
Oo, kız ana. Yağmur yağıyor. Bak sen ne yağmur yağıyor? Göz gözü görme yağmur.
Pazar çıktı dışarı.
Anam ıslanıyor. Anam yağmura da kız ne yapıyor yağmurdan ha?
Yapıyor götürebilecek mi?
Bir yerine götürün be.
Şemsiyeni götüremezsin.
Şemşen gelmez mi ki?
Gelmez. Şemsiyeyi kapat.
Eyvah.
Vallahi
Evet arkadaşlar annem şimdi yine alıyor.
ama bağlaydı bunu çeke de İzzet'i çağıracağım.
İneklerimiz ıslandılar bugün be. Yağmur yeni başladı ama gurur gurur yağıyor yana yağmur. Hadi ben yine diğerini almaya gidiyorum arkadaşlar. Seyza. Ah benim.
Karanlık oldu, karanlık.
Bak bunun anası. Kızı. O yana bekliyor beni. Geliyorum kızım. Bak geliyor geliyor. Süslendi herhalde. Geliyorum ha kızım. Geliyorum kızım geliyorum. Ah benim. Gel kızım gel. Anam gidiyor. Yağmurda köy işleri. Sisli sisli. Zaten sisli olduğu için sisli gözüküyor. Göz gözü görmüyor yağmur. Gel kızım, anası gidiyor ya, o da anasını istiyor ya. Ana her yaşta aranıyor işte. Gel bakayım gidelim. Gel kızım gel. Bunun torunu oldu, anasını istiyor gene. Anam gitti de ya. Değil mi kızım? Ah benim kızım. Geliyorum kızım geliyorum. Ey yavrum benim ah beni. Elimize doğdu bu. Bunlar bizim kendi büyütmelerimiz. Değil mi yavrum? İnşallah yavrum. Allah'ım korusun hayvanlarımızı. Geliyorum kızım geliyorum. Ne yaparız yoksa biz? Bir şey olmaz, Allah korusun hayvanlarımızı. Hadi gidelim bakayım. Dur kızım geliyorum, dur kızım dur. Dur yavrum dur. Hadi bakalım yağmur yavakan. Usul usul. Seyza. Gidelim bakayım. Şemsiye koklaya. <laughs> Tamam kızım tamam. Ağaça baksana sarardı artık. Aylardan Kasım ayı. Şu Eylül ayında kızım git. Eylül ayında şey, Kasım ayında şey gitsek keşke. Hmm, Gölcük'e, Bolu Gölcük'e. Bolu gitmek istiyorum. Hadi bakalım evimize gidelim bakayım. Bu da sabırsızdan eve gitmeye bekliyor. Uşağını iste. Ercebi yanısı bu da. Tamam kızım tamam. Koşa koşa gidiyor. Anam çağırıyor bak. Eee? Bızağı dışarıdaymış mı? Ayağını ip dolan hayvanın yanına. Götürdü vallahi.
Sandım verdi.
Islandım ana. Vallahi hindiler de burada. Bunlar yağmurda. Bunlar yağmurda ne yapıyorlar? Topla gidiler mi ki?
Bizden yok bol bol.
Islanlar bunlar. Hadi gidin lan, hasta olsun. Vallahi bunun hasta olması iyi ha. Hasta eğer bir şeymiş olsa kesiyoruz. Ne yapay?
Basın bu ne konuşuyor?
Yok yağmurda öyle bir bırakla ana. Kurulamayla o kadar et var onları. Hadi kızım ben. Hadi kızım. Hadi. Kule kule kule. Hadi gidin yavrum hadi evinize hadi. Hadi. Evli evine koy koy hadi. Çok koşma. Hadi koy. Yürü. Gidiyorum. Evli evine. Koydu koyuna. Ana nereye gidiyorlar bunlar? Hadi uşağım hadi.
Gidin lan. Şimdi ben gideceğim arkadaşlar evimize. Hadi bakalım. Evimize gidelim. Evet arkadaşlar, yağmur dışarıda şarıl şarıl yağıyor. Ee, biz de brokoli aldıydık cumadan pazarda. Şimdi bu brokolileri yıkayalım da doğrayalım. Değil mi? Daha iyi yolu. Brokoli, brokoli. Brokoli salatası yapıyor şimdi. Bunu sirkeli su içinde bekleteceğiz aslında da. Biraz sirkeli su içinde bekletelim bunu. Aralarında bir şeyler vardı değil mi bir de? Zaten araları açıp haşlayacağız da. Hı. Şimdi bunu arkadaşlar e, ben sirkeli su içinde bekleteyim. Şimdi de başlarız arkadaşlar. Az beklesin su içinde. Evet arkadaşlar. Biraz bekledi. E, hemen geldim. Şimdi şunları ne yapalım? Şu kök kısımlarını var ya, keseceğiz ya. Şöyle açalım bari de. Heh. Şöyle haşlanacak kıvamda keselim. Şöyle keselim bakayım. Brokoli salatası yapıyoruz. Biz bu salatayı çok sevdik, sevdik geçen yıl. Ee, şimdi de brokoli salatamızı yapalım. Çatır çutur yiyoruz artık. Şöyle. Şöyle doğrayalım. Bunun saplarını tencerenin dibine koyarız. Değil mi? Heh. Öyle koyalım bakalım. Hı. Öyle koyalım. Çok ezilmesin değil mi? Ezilmesin bakalım. Çok kalın değil mi şurası? Şöyle kalın fazla olmasın değil mi? Heh. Şöyle alalım. Dallarını kıra kıra alalım. Evet. Şöyle açalım bakalım. Canı çıktı vallahi brokolinin. <laughs> Kayalım şimdi içinde belli olmaz sülük mülük vardır, bir şey vardır. O olmaması için yapalım bakalım brokoli salatasını. Özel oluyor bu brokoli salatası. Yiyelim bakayım ne olacak. Anam üzerine su attım.
Evet. Şunu ateşimizi yakalım. Suyumuzu yakalım. Şu kökleri tencerenin içine atalım. Tenceremizi koyalım şuraya. Kökleri atalım dibine. Gerçi bunu buharda haşlıyormuşlar da. Şimdi buharlı tencerem yok. O yüzden <laughs> önemli değil, yapacak bir şey yok. Böyle de güzel oluyor. Şimdi ben bu yağmur yokken bostana maydanoza mı gideceğim? Maalesef bostana maydanozu da almasını unuttuk yağmur yağarken. İnekleri getirdik ama şu kökleri biraz keselim, yoksa haşlarken olmuyor. Vallahi olmuyor. Şöyle keselim bakalım. Evet arkadaşlar. Böyle kestik. Hı. Aralarını açalım. Haşlarken daha iyi olur. Hı. Şöyle üzerlerine atalım. Şöyle sapını da atalım. Attık. Hı. Tamamdır. Şimdi bunu haşlarım arkadaşlar. Kapağı ağzı açık haşlansın. Değil mi? Ağzı açık haşlanırsa yeşil oluyormuş. O yüzden biz bunu ağzını açık haşlayacağız. Şöyle bismillah diyelim. Az sıcak su için dursa gene yeter de. Oy. Evet. Şimdi su döktük. Şimdi açalım bakalım. Açtık. Brokolimizi haşlıyoruz. Tamam, bitti. Şöyle şunu şuraya koydum, toplayalım ortalığı. Suyu gene kaynatalım da şey yapacağız. Bir şeyler yapıyoruz. Suyumuz kaynasın. Evet. Şimdi tuz atalım mı kaynarken? Aç şimdi tuz atalım. Şimdi tuz atınca kararır mı acaba? O kadar bilmiyorum valla. Şimdi arkadaşlar bu biraz haşlansın on on beş dakika. on on beş dakika haşlandı mı bu olmuş demektir. Yapacak bir şey yok. Öğrenmenin yaşı yok. Biz daha bunu geçen sene öğrendik. Daha yeni öğrendik yani bunu. Bilmiyorduk o. Bilmiyorduk. Yeni öğrendik. Evet. Şöyle koyalım.
Hadi bakalım. Bu tamamdır. Haydi bakalım. Ben bahçeyi maydanoz alayım. Yağmurda geley. Ne yapacağız şimdi? Yağmurda macera dolu bir bahçeye gidiyoruz. Geleyim bakay. Islanma. Evet arkadaşlar. Çizmelerimi giydim ayağıma. Düştüm asfalt yoluna. Şimdi başladım karanlıkta bostana ıspanak alma. Siz manava gidersiniz alma. Ben giderim bostana alma. Yağmur, yağmur demem, gar demem. Sesim ulaşıyor mı? Kendim gözükmeyeyim ben. Gelin bakalım gidelim. Anacığım anacığım. Bir yerlere bakayım. Şıp şıp. Uy. Suya bakayım. Ulan burada şu anda geziyor burada. Rüzgar uçtu herhalde. Rüzgar vardı herhalde. Şöyle gelin bakalım. Mancarlara bakın siz. Karanlıkta çiçek gibiler. Onun oy. Mancar tarlası. Maydanoz, maydanoz. Neredesin bakalım? Yağmur kesilmiş biraz çok. Her şeye buna da suya muhtaçlar. Morulla, soğanla, pırasala. Aha, maydanoza ulaştık. Alalım şöyle maydanoz. Anam. Şöyle alalım bakalım. Kokundan çıkardım ya, iyi mi oldu? Allah billahi. Şöyle alalım. Maydanoz aldık. Yanıyor oldu maydanozu. Hadi gidelim şimdi bakay. Geldiğimiz yoldan gidelim bakay. Ay ana su gelmiş postana yine. Su yolunu değişmedik mi biz? Hakan buranın su yolunu değişti Hakan. Şimdi iş çıkmasın bana yarına. Hadi bakalım evimize gidelim bakalım. Maydanozumuzu aldık. Maydanoz maydanoz. Hadi gelin bakalım. Arkadaşlar bahçeden maydanozları getirdik. Ben bunları dışarıda varilde yıkadım. Gene yıkayacağız. Yani pisini akıttık. Anlayacağız. Şimdi maydanozlarımızı yıkayalım. Orada şeylerimiz de olmak üzere. Hatta olmuştu ama çok fazla haşlamayacağım. Ama fazla haşlamayınca anamın dişleri kesmeye. O yüzden fazla haşlıyorum. Bir fazla haşlamam o yüzden. Bakalım. Böyle. Tamam bu. Maydanozumuz tamam. Tamam. Haşlandı bu. Haşlandı, haşlandı. Haşlandı. Vallahi hemen haşlandı.
Hadi bakalım. Bunun suyu dökülmeye de bunun suyunu da içende yok hani. Yani ben bunun suyunu içmem. Ya, ya şifa niyetine içiliyormuş. Ben şuna döktü diye. Üf, elim yandı. Ama, ama ben sevmiyorum. E, şoklama yapalım. Fazla kaynamasın. Yani ta pişmesin sıcağıyla. Biraz şoklayalım. Tamam. Gördünüz mü? Haşladık brokolileri. Yemyeşil. Yeşil gele. Kay bismillah. Hı. Sapları iyi mi? Lokum gibi. Oo. Oldu vallahi. Soğusun bakalım şimdi. Evet arkadaşlar. Brokolimiz hazır. Artık yemeğe hazır. İneklerimizi bağladık. Brokolimizi yaptık. Şimdi salatayı sonunu göstereyim ben size. Bu kadar çok. Limon, zeytinyağı, ee, tuz atıp üzerine şöyle gezdirelim. Bir de maydanoz atalım içine. İsteyen her şeyi atabilir içine. Ben böyle yaptım. Çok güzel oldu. Ay, göz üzerinde yemek istemem ama gel beni ye de ya. Şu sapını ye bari. Çok güzel. Vallahi güzel maşallah. Brokoli olacak herhalde bizim tarlada. Bir tane on tane diktim, bir tane tuttu. İlk on tane dikmişim. Ne yapardık? Şimdi bunu hazırlayalım. Ben size soğuyunca salatasını karacağım. Buradan geldi. Ne yapıyor anam burada? Ben orada salata yaparken anam da burada samsak soyuyor. Kız ana senin samsak işleri hiç bitmiyor ki. Sen samsak ne yapacaksın?
Tane yapacağım.
Gel tane yapacak mı?
Ha.
Kız bu ne tanesi?
Bu kendimi.
Anacığım bir tepside samsak.
Bolsam da yolo.
He?
Bolsam da yolo.
Bol samsak yiyor diye mi?
Hmm.
Anam bol samsaklı tarhana yapacakmış. Yarın akşam yoğururuz yine. Diğer yaptığı tarhanayı annem yengesini yapmadı.
Hmm. Kendimi yer yapacağım.
Ee,
Ben yaş yapacağım.
şimdi annem yaş yapıyor kendine. Bizim geçen sene e, yani Ramazan'da yaptığımızı hem kızıyla birlikte yedik. Kızına da verdi annem. Hep kendi başımıza yiyemedik yani.
Gene vereceğiz. Bir bakır yeter.
Ha gene vereceğimiş annem. Ondan sonra
Kıvaç çorba yiyormuş.
çorba yapıyor. Bol bol tarhana çorbası. Kış günü bol bol tarhana çorbası yiyoruz. Evde eksik olmaya.
Bol sarımsaklı.
Bol samsaklı.
Hmm.
Salça biber var değil mi anne?
Var.
<clears throat> iki kilo salça biber arkadaşlar. Haşlayacağız. Soğan haşlayın dedim anneme.
Domates salatası, biber salatası hepsi var.
Abo.
Kıpkırmızı olacak.
Anlat bakalım ne yapıyor tarhana yana?
Sarımsak katıyorum.
Hani işte nohut at nohut. Haşla akşamdan.
Nohut mu?
Az nohut at şimdi. Robottan geçiriyoruz. Maya kabarı kabarı tay kabarı ya.
Şurası nasıl?
Daha çok kabarıyor içinde. Maya ya.
Ondan sonra baharatları var, sarımsağı var, maydanozu var, yoğurt. Yoğurt bir adam acıdı fıkır gidiyor.
Ha, yoğurt. Anam yoğurt haşlatmış.
Acı yoğurt daha güzel oluyor. Ekşi gele.
Allah Allah.
Hmm.
Hmm.
Yarın mayam da gelecek.
Ekmek mayası değil mi?
İki tane söyledim.
Ha, bu ekmek arkadaşlar biz fırında ekmek alıyoruz. Ekmek hamuruyla yoğuruyor annem.
O daha güzel oluyor ben.
Daha güzel değil mi?
Hmm.
Yarın yoğururuz arkadaşlar sizden bir de tarhanayı. Biz geçen tarhanasından yoğurduk. Mart'ı sonunda yoğurduk. Onu yedik. Tekrar yine.
Al bir şey bakırdı.
He?
Al bir şey kaldı.
Az bir şey kaldı mı? Çok çorba içtik biz be.
Hmm.
Anam çorba bir tencere bir ya. Bir kazan yapıyor yaptım mı da.
İki gün yiyorum kıymalı gele.
Abo bir de kıymalı ya. Sade sevmiyor mu?
Kıymalı.
Anam sade sevmiyor. Aslında kıymalı pek bir şey yaramıyor be.
Koku veriyor.
Koku veriyor mu? Hmm, kavuruyor yani içinde. Kavurup da atıyor.
Hmm.
Onu güzel kavuracaksınız. Ondan sonra yiyeceksiniz. Değil mi Şafak teyze?
Elimi kestim ya. Kaçtı acıdı olan.
Eyvah eyvah. Şu ben salatayı yapaydık göster takipçilerimize. İnekleri bağladı için üşüdü. Nasıl? İyi mi şimdi?
Kim?
Isındı mı?
Ne oldu kıvıracağım. Ta saatte yediğin süre o.
İyi bakalım ona.
Şimdi temiz önüme gelmesin. Çok zor bunu yapmak. İki saatten beri.
Eyvah eyvah. Evet arkadaşlar. Brokoli salatam oldu. Üzerine pul biber de attım. Güzel oldu anagı. Anam samsağı da temizledi.
Karnım aç. Yanmış var şu an.
Oo, şu güzelliğe bakın ya. Gel benim gideyim vallahi. Buyurun ey dostlar. Brokoli salatası yeme. Çok güzel oldu. Limonunu bol sıktım. Yağını mağını güzel gele ayarladım. Çok lezzetli, çok güzel. Brokoli salatası. Ana!
Hı.
Ne de samsakı düzelttiğim yaptım mı?
Yaptım.
Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz. Samsaklar da buradalar. Görüşmek üzere.